Gördüğünüz gibi ben Yusuf. Bu da Ege'miz, Ege Naz. Ege Gü. Ege Gü. Oo, Ege güzel bir atış yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın. Çok pis bir vuruş. Amerika değil. En büyük Türkiye vuruşu. Hmm. Gol!
Yalan söyleme.
Ege gördüğünüz gibi ağlıyor yine.
Arkadaşlar gol değil arkadaşlar, yalan söylüyorlar.
Gol, gol, gol! Siz ağlarsa görürsünüz bebek olduğunu.
Evet, gol. Gol gol.
Bebek Ege.
Gol yaptı. Hadi beni göster. Ve de sert vuruşla gol.
Uy! O nasıl bir vuruştu?
Gol yaptım.
Ama ben affetmeyeceğim. Bir gömeceğim. Ayağımı vurdum, ayağımı vurdum, ayağımı vurdum. Ayağımı vurdum, ayağımı vurdum.
<laughs>
Ne zaman Ege'yi göster. Çok güzel tuttum ha.
Evet, doğru. Ve de gol.
Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi nasıl bir şutlar çekiyor.
iki sıfır.
Nasıl bir şutlar sergiliyor gördüğünüz gibi.
iki sıfır yaptık.
Ben bunu yani
iki sıfır. iki sıfır.
bu
Zaten goller.
iki tane gol attım arkadaşlar. Zaten hemen bir yeniliyor.
Ee, oynamayı bilmiyorum sanıyorlar. Gol. Yine gol. üç sıfır.
Arkadaşlar bir gol atmışım, inanamazsınız.
Gol değil, çileğe değdi, şimdi gol attı.
Ya he he.
üç sıfır.
Arkadaşlar yakışıklı mıyım? Bu zaten fazla abonesi yok.
Bir bak.
Gördüğünüz gibi.
Gördüğün gibi. Ama yoksa bu videoya gir ben size
Bu videoya yüz bin like gelir mi?
gelmese de gelmese de bu videoyu yine size çekerim. Gelmese de çekerim.
Arkadaşlar keşke yapsanız ya. Ay, ayağım gitti, gitti, gitti.
Ronaldo.
Ayağım gidiyor, gitti, gitti.
Ronaldo.
Arkadaşlar ayağımı gitti gidiyor satıyorum. elli bin like gelirse ayağımı çektirip size yaptıracağım.
Ne gidiyor?
Alırım. Aman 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 aman.
TikTok'ta arkadaş. TikTok'ta Neyse bir şey demiştim. Gol!
Ne bu? Yenilgen. Aa, bu arkadaşlar bu her gün ağlıyor.
Yalan söyleme.
Ağlayan bebek, ağlayan bebek.
Tamam, bitti, bitti, bitti.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu videoya bir iki yüz bin like istiyoruz.
Evet.
iki yüz bin like gelirse bu bölümün ikinci bölümünü çekeceğiz. Yeah.
Evet. Hadi.
Hadi bir öpücük.